Arkadaşlar merhaba. Şu an tanıtacağım ürün tavan perdesi. Tavan perdesinde çelik halat kullanıyoruz. Tavanlarda sarkmasın diye verandalarda. Kumaşımız blackout. Blackout kumaşın özelliği kesinlikle ve kesinlikle ışık geçirmez. Sıfır ışık. Bunun haricinde yapmış olduğumuz halka çalışmasıyla bunları tavanda kancaları çubuk vasıtasıyla rahatlıkla boydan boya çekilebilir. Her iki yönde de çalışır. İstenilen ölçülerde yapılabilir. Müşterimize hayırlı olsun. Teşekkürler.